Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kalp Yarası dizisinin güzel oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'in yepyeni muhteşem görüntülerini sizler için bir araya topladım. Nihayet artık Kalp Yarası dizisinin yirmi birinci bölümüne son iki gün kaldı. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Çok heyecanlıyım yeni bölüm için. Kalp Yarası ile ilgili tüm haber ve bilgileri kanalımdan ulaşabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.